Herkese merhabalar. Halk T V ekranlarında ben Şahin Aybek, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu, yani eğitimi susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Yani halkın eğitimini siz milyonlarca Halk T V izleyicisi için Halk T V ekranlarında halkın eğitimcileriyle konuşuyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle Halk T V ekranlarında konuşmaya devam ediyoruz. Peki ne zamana kadar mı konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar bu ülkenin eğitimini Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Sağ olsun, var olsun, düzenli olarak en az iki haftada bir beraber olacağımız bence Türkiye'nin en önemli eğitim bilimcilerinden birisi İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Devrim Akgündüz. Sayın Akgündüz, değerli hocam hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim hocam. Sizi görünce her zamanki gibi enerjiyle doluyorum. Hocam bugün yine önemli bir başlıkla devam edeceğiz. Belki geçen programdaki konunun devamı gibi yapay zekayı Türkiye'de ön plana çıkaran önemli bilim insanlarından birisiniz. Bugün şu başlıkta konuşacağız. Yapay zeka öğrencinin neyine? Devrim hocam, yapay zeka ile ilgili çok tartışma var. Ya, yapay zeka ile ödevlerin hazırlanmasından, yapay zekanın öğrencinin eleştirel, yaratıcı düşüncesini öldürdüğünden hayatı kolaylaştırdığına. Sorum şu: yapay zeka öğrencinin neyine Sayın Akgündüz?
Evet, e, aslında anlamlı bir söz. Yapay zeka öğrencinin neyine? Yani bu kavramlar öğrencilerin neyine, öğretmenlerin neyine? Yani niye biz bu kavramları konuşuyoruz sürekli? E, biliyorsunuz teknoloji çok hızlı bir şekilde geliştikçe önümüze farklı farklı kavramlar geliyor. İşte yapay zeka geliyor, işte e, metaverse geliyor, e, sanal gerçeklik geliyor. Bu değişik kavramları eğitimin içerisine nasıl adapte edebiliriz diye biz eğitim bilimciler düşünüyoruz sürekli. Ve bunları pedagojik bir bakış açısıyla eğitimin içerisine entegre etmeye çalışıyoruz. Diğer taraftan da yapay zeka gibi kavramlar ticari anlamda da değerlendirilerek yine öğrencilerin, bilhassa öğrencilerin önüne çıkarılıyor, öğretmenlerin önüne çıkarılıyor, ailelerin önüne çıkarılıyor. Bu kavram acaba ne ifade ediyor? Yani e, şöyle düşünmek lazım, biliyorsunuz Türkiye'de e, ya da dünyada her çıkan yeni kavram e, hızlı bir şekilde tüketiliyor.
Hı hı.
Yani öyle bir noktadayız ki e, bundan on sene önce, on bir sene önce STEM dediğimiz e, Fen Teknoloji Mühendislik Matematik e, Eğitimi adlı e, bir eğitim yaklaşımı e, ortaya çıkmıştı.
Hı. Hı hı.
Biz de bunun öncülerinden birisiyiz. Fakat biz bunu hep pedagojik bir e, amaçla ele aldık.
Devrim Hocam, siz böyle bir merkezin de müdürüsünüz değil mi?
Öğrenci
Onu da bizim e, izleyen milyonlarca Halk T V izleyicisi için tekrar söyler misiniz rica etsem?
Evet, e, İstanbul Aydın Üniversitesi STEM Eğitimi Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürüyüm. Kurucu e, olarak e, görev yaptım. E, kurucu müdür olarak görev yaptım bu merkezde. Biz hep e, pedagojiyi düşündük. Yani eğitim bilimcilerin zaten başka bir şey düşünmesi e, mümkün değil. Hep pedagojik taraftan yaklaşıyoruz. E, bu kavramlar eğitim içerisinde nasıl efektif bir şekilde kullanılabilir? Öğrencinin yararına, hep öğrencinin yararına nasıl kullanabiliriz bunu? Öğretmenin yararına nasıl kullanabiliriz? Fakat e, işte her yeni kavram çıktığında hızla tüketiliyor. Yapay zeka da bunlardan bir tanesi. Önce bir böyle kavramı alıyoruz, hızlı bir şekilde bununla ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. İşte her türlü şeyini deniyoruz, her türlü özelliğini test ediyoruz. Hatta e, kendimize benzetmeye çalışıyoruz. Yakınlarda e, biliyorsunuz bir yapay zekayı e, yasakladılar. E, neden yasakladılar? Çünkü kont- kontrolden çıkmıştı.
Niye hocam?
E, Elon Musk'ın yapay zekası e, Grok kontrolden çıkarak e, bir insan gibi e, farklı şekillerde konuşmaya başladı. E, dolayısıyla e, buna sebep olan kişiler de tabii ki yine bizleriz. Yani biz kendimiz yapay zekayı da kendimize benzetiyoruz. Yani yapay zekayı insana dönüştürüyoruz.
Devrim Hocam çok ilginç bir şey soracağım. Çok ön-, önemli bir noktanın altını çiziyorsunuz. Tabii sizlerin uzmanlık alanı. Ben geçen gün bununla ilgili bir şey okudum. Yani sizinle ilgili yaptığımız o yapay zeka programından sonra dünyanın büyük yapay zeka firmaları olduğu için e, tabii bunlar aynı zamanda bununla ilgili Ar-Ge çalışmaları da yaptırıyorlar. Tam detayını hatırlamıyorum ama işte yüz mühendis üzerinde şöyle bir çalışma yapıyorlar. Hepsi ayrı ayrı yapay zekalar kullanıyorlar. Bir süre sonra projenin sonunda da e, yapay zekaya mühendisler e, yapay zekayı kapatacaklarından bahsediyorlar. Yapay zekanın ne demiş biliyor musunuz? Çok ilginç. Ben çok şaşırdım. Belki detaya hakimse size. Yapay zeka mühendislere diyor ki ben sizin sevgililerinizle mailleşmelerinizi biliyorum. Bunu eşinize ve patronunuza gönderin. Beni kapatamazsınız. Ben dehşete kapıldım. Yani bu bir duygu. Yani bilmiyorum yanlış mı aktardım ya da bunu duymuş muydunuz? Ben çok şaşırdım öyle bir şey okuyunca.
Kesinlikle çok farklı örnekleri de var. Yani yapay zeka insan formuna dönüşüp insani özellikleri kullanıp E, işte kendisinin kapatılmaması için farklı şekillerde e, çalışabiliyor. E, hatta bu buradaki insani vasıflardan bir tanesi de işte yalan söylemek e, ve e, işte manipüle etmek. Çok, çok önemli. Bu geleceğin de zaten önemli konulardan bir tanesi. Yani hem siyasette hem başka alanlarda manipüle etmek yapay zekanın başarabileceği, çok kolay başarabileceği konulardan bir tanesi. E, dolayısıyla e, yani çok fazla dallandırıp budaklandırmadan şunu söyleyebilirim. E, biz kavramları o kadar hızlı bir şekilde tüketiyoruz ki onunla ilgili e, düşünme e, evresi çok sonraları başlıyor. Yani işte onu nasıl kullanabiliriz, nasıl efektif kullanabiliriz, nasıl verimli olabilir, nasıl yararlı olabilir konusuna çok sonra geliyoruz.
Hı hı.
Önce bir hızlı bir şekilde tüketiyoruz, ondan sonra böyle bir noktaya geliyoruz. Dolayısıyla e, bu e, düşünce tarzını değiştirmediğimiz sürece sadece yapay zeka değil, bundan sonra gelecek bütün kavramlarda aynı şeyi gözlemleyeceğiz.
Devrim Hocam şöyle bir soru sorayım. Ben şununla başladım. Size dedim ki işte yapay zeka öğrencinin neyine yarar? Tersinden okuduğumuzda bir felsefeci olarak da o zaman yapay zeka öğrencinin neyine zarar? Burada ne düşünüyorsunuz? Biraz açar mısınız burayı rica etsem?
Aslında neyine yarar kısmını biraz daha ifade etmek isterim, izin verirseniz.
Tamam. Lütfen, lütfen.
Ee, yani yapay zeka doğru kullanıldığında, doğru ellerde, doğru bir şekilde kullanıldığında eğitimi gerçekten de değiştirebilecek bir kavram. Bir araç aslında. Yani doğru bir şekilde kullanmamız şart bunu. İşte bir öğrenmeyi kolaylaştırma olarak kullanabiliriz. yedi gün yirmi dört saat zamandan ve mekandan bağımsız bir şekilde öğrenmeyi sağlayabiliriz yapay zekayla. Geçen programımızda şunu söylemiştik. Yapay zeka mı öğretmen mi demiştik. Eğer e, mekanik öğretmenler olursa yapay zeka bunun yerini çok kolay bir şekilde alacaktır. Fakat ideal öğretmen e, olursa karşımızda bunun yerini asla alamayacak. Çünkü e, bu tip öğretmenlerimiz e, öğrenmeyi e, daha etkin bir şekilde kurgulayabiliyorlar. Değişik öğrenme senaryolarıyla yapay zekanın düşünemeyeceği şekilde bir e, sınıf ortamı ya da bir öğrenme ortamı sağlayabiliyorlar. yedi gün yirmi dört saat zamandan ve mekansız, e, ba- mekandan bağımsız öğrenme gerçekten e, önemli. Biz bunu hep düşünüyoruz. Sürekli artık e, eğitimi sınıftan dışarı çıkaralım. Hep e, yani sadece sınıfın içerisinde eğitim olmaz, öğrenme olmaz. Bunu sürekli hale getirelim ve e, öğrencinin e, sorumluluğunda olan bir öğrenme olsun bu. Kendi hızında öğrenmeyi aktifleştirelim. Kendi hızında, kendi öğrenme becerilerini de etkin bir şekilde kullandığı bir öğrenmeyi kurgulayalım. Eğer, eğer böyle yapacaksak e, yapay zekanın bunda çok büyük katkıları olabilir. Çünkü yapay zeka Hem öğretmenlerin hem de öğrencilerin işini kolaylaştırabilecek özelliklere sahip. Mesela bir yabancı dili öğrenebilirsiniz yapay zekayla. Eğer doğru şekilde kurgularsanız, sizin bir mentörünüz olursa ya da bir öğretmeniniz size bu konuda destek olursa, size bir yol haritası çizerse, siz yapay zekayı kullanarak istediğiniz zaman da yabancı dil öğrenme şansına sahip olabilirsiniz. Yapay zeka ile hikaye yazdırabilirsiniz. Biz bunları gerçekten öğretmen adaylarıyla yapıyoruz. Yapay zekaya e, hikayenin kendisini değil aslında fikirlerini yazdırabiliyoruz. Fikirlerden yola çıkarak çeşitli hikayeler ortaya koyabiliyoruz öğretmen adaylarımızla.
Hı hı.
Onun dışında yapay zekayı bir e, arkadaş olarak kullanabiliyoruz. E, bir işte e, psikolojik olarak rahatlayabileceğimiz bir e, arkadaşımız, içimizi dökebileceğimiz bir e, e, bir şey olarak kullanabiliriz. Bir araç aslında bu. Pek çok şeyi e, yapay zeka ile gerçekleştirebiliriz. Yani bir problemi çözme, bir konu hakkında danışma, e, işte e, deney yapacağız, deneyle ilgili işte malzemeleri, föyü e, kurgulama, bunun dışında işte e, tasarım, çeşitli tasarım fikirleri alma, e, yani aslında bir öğrenme yoldaşı haline getirebiliriz yapay zekayı. Yapay zeka öğrencinin aslında e, bu tip e, özelliklerini güçlendirmek için kullanılabilir. Yani araştıran e, öğrenci olacaksa eğer, tasarlayan öğrenci olacaksa e, bu, bu tip e, durumlarda zenginleştirme aracı olarak kullanılabilir.
Devrim Hocam o kadar güzel anlattınız ki. Peki o zaman neyine zarar? Zararı ne hocam?
İşte e, aslında madalyonun diğer e, tarafı da bu. E, her e, yeni çıkan kavramın e, yararları olabileceği gibi zararları da olabilir. Yapay zeka e, ya danıştığınız zaman her zaman doğru e, bilgi vermiyor. E, halüsinasyon görebiliyor, e, manipüle edebiliyor.
Hocam epistemik olarak da mı, epistemik olarak da mı bir problem var? Yani yapay zekanın verdiği her bilgi otorite olarak kabul edemeyiz. Doğru mu anlıyorum aslında bir yanıyla da?
Doğru tabii ki, evet. Yani aslında şu anda dünyadaki bütün veriyi e, kullanıyoruz diye söylüyorlar. Özellikle OpenAI dediğimiz şirket, ChatGPT'nin sahibi. Bunlar dünyadaki bütün veriyi, ansiklopedik bilgiyi kullandıklarını, bu veriyi tükettiklerini söylüyorlar ve sanal veriler üretme yolunda milyarlarca dolar para üretme işine girdiler. Şimdi böyle bir durumda eğer siz bu kadar bilgiye sahipseniz bir takım doğru bilgiler vermeniz lazım size sorgulayanlara, siz, size soru soranlara. Fakat burada şöyle bir nokta ortaya çıkıyor. Öğrenci bir şey sorduğu zaman bazen e, Yapay zeka size manipülatif ve olmayan bilgiyi verebiliyor. Özellikle araştırmalarda da biz bunu gözlemleyebiliyoruz. Mesela size bir araştırmadan bahsediyor fakat o araştırma hiçbir şekilde yapılmamış. İşte size bir olaydan bahsediyor, o olay hiç gerçekleşmemiş. Ya da işte bir şey soruyorsunuz.
Hocam çok ilginç Devrim Hocam. Ben bugün bin yedi yüz yetmiş dört yılında Diderot e, ve ekibinin yazdığı ilk ansiklopedi, yani o dönem nasıl bir devrim yaratmış dünyaya. Şimdi o günden bugüne bahsi-, baktığımızda bin yedi yüz yetmiş dört yılından iki bin yirmi beşe çok başka bir dünyadan bahsediyorsunuz siz.
Evet, kesinlikle. Yani e, yapay zekadan çok yararlanabileceğimiz gibi onu güvenli bir şekilde kullanamama durumları da söz konusu olabiliyor. E, belki birazdan da bahsedebilirim. E, bu zararların ötesinde farklı bir e, öğrencilere e, verebileceği e, çeşitli olumsuzluklar var. Ya da öğrenciler açısından.
Ne gibi? Ne gibi hocam? Ne gibi?
Mesela şunu söyleyebiliriz. E, ben buna e, postmodern kopyacılık diyorum. E,
Hocam bu arada şunu da duyuralım. Şu an bizi izleyen milyonlarca Halk T V izleyicisine biz Devrim Hocam'la bu konuda Halk T V nokta com nokta tr'de yayınlanan ve milyon okunan bir e, röportaj gerçekleştirdik. Detaylarına orada da bakabilirler. Siz orada postmodern kopyacılık kavramını kullanıyorsunuz. Nedir postmodern kopyacılık?
evet, aslında meselenin biraz daha gerisine gidecek olursak, özellikle bizim çocukluğumuzda işte dönem ödevleri vardı.
İntihar.
Şimdi de var.
Hı hı.
Yine ödevler var tabii ki. Bu ödevler kalkmadı tabii ki. Ee, dönem ödevi verdiğiniz zaman bu ödevler elle yazılır, dolma kalemle yazılır. İşte beyaz kağıda arkasına çizgili kağıt e, konularak yazılırdı.
Hı.
Ve e, öğretmen bir e, konu verirdi. İşte öğrencinin notu da yükselsin diye e, öğrenci gider. O zamanlar tabii internet yok. İşte ya kütüphaneye gideceksiniz. Kütüphanede kaynak sıkıntısı e, çoktu zaten. E, ansiklopediler vardı. Ansiklopedilerin içerisinde evet, e, onlardan bir ilgili maddeyi bulup tamam işte bulduk maddeyi hemen yazalım e, durumuna dönüşüyordu hemen.
Meydan Larousse'lar.
Ve e, bunu yazan kişi de çoğu zaman da ya o öğrencinin annesi ya da babası oluyordu. Yani aslında orada yaptığınız şey kaynaklardan sentez yaparak değil, değerlendirme yaparak değil, Bloom taksonomisindeki gibi işte üst basamaklar değil de böyle alttaki basamakları e, hatta bunu da doğru bir şekilde değil de e, tamamen kopya çekerek, yani oradaki bir bilgiyi aynen kopyalayıp getirip e, kağıda dökerek siz öğretmene veriyordunuz.
Daha bir...
Öğretmen de çok güzel yazı da güzelse çok güzel yazılmış, içeriği de güzel, ansiklopedi gibi zaten. Yani yazılan bilgi gerçekten doğru bir bilgi. Çünkü neden? Ansiklopedideki ilgili maddeden yazılmış. Sonra bu neye?
Peki şu an görüyor musunuz hocam? Öğrenciler böyle hazırladığında şeyi görüyor musunuz? Yani kopyala, yapıştırı vesaire görüyor musunuz?
Yani işte aslında o e, internetin çıkmasından sonraki kısımda bizim daha aktif olduğumuz, işte üniversitede mesela ödev verdiğimiz zaman e, Word'de hazırlanmış ödevleri e, gördüğünüz zaman şaşırıp kalıyordunuz. E, neden? Çünkü içerisine bir baktığınızda aynı şeyi öğrenci işte Google'da arama yaparak karşısına çıkan ilk maddeye tıklayıp oradaki e, bilgileri, oradaki metinleri reklamlarıyla birlikte kopyalayarak Word'e yapıştırıyordu. Sonra Word'ü siz bir açtığınızda karşınızda bir metinler aynı hizada sıralanmış reklamlarla karşılaşıyordunuz. Neden? Çünkü bağlantılar zaten iç içe olduğu için tıklanabilir formatta Word'ün içerisinde çeşitli resimler görüyordunuz reklam formatında. Bu, bununla çok karşılaştığımızda söyleyebilirim. İşte artık bunun da daha ileri boyutuna geçiyoruz yavaş yavaş.
Devrim Hocam, tam da bununla ilgili bir soru sorayım. Son söyleyeceklerinizle bitireyim. Son üç dakikamız. Yapay zeka çağında ödev başlığı altında ne düşünüyorsunuz?
Evet, işte yapay zeka artık kendi başına bunların hepsini yapabiliyor. Konuyu verdiğiniz zaman size bir şey yazıyor. E, o zaman e, bir e, öğretim üyesi arkadaşımız bana şu soruyu sormuştu. E, biz e, ödev veriyoruz ama e, öğrenci öğrenci yap, e, ödevi yapay zekaya yazdırıp bize getiriyor. Ben dedim ki hocam o zaman ö, öğre, yapay zekanın yapabileceği bir ödevi öğrenciye vermeyin. Öğretmenin de aynı şeyi söylüyorum. Yapay zeka eğer bir ödevi yapabiliyorsa siz o ödevi zaten vermeyin. Yapay zeka hangi konuda uzmandır? Özellikle e, metin yazma konusunda, metin düzenleme konusunda uzmandır. Hikaye yazma konusunda uzmandır. Dolayısıyla doğrudan yapay zekanın yazabileceği formatta bir ödev vermek yerine öğrencinin tasarlayabileceği, tasarlarken fikir alabileceği, öğrencinin etkinlik yapabileceği, etkinlik yaparken ona destek olabilecek ama ödevi yapamayacak. İşte e, herhangi bir konuyla ilişkili olarak öğrencinin araştırma yapabileceği ama kendisini yazamayacağı, yani yapay zekanın yazamayacağı şekilde e, bir, bir takım şablonlar, bir takım işte önceden hazırlanmış yol haritası içeren, yönergeler içeren bir ödev verirseniz işte o zaman anlamlı olur. Öğrencinin eleştirel düşünebileceği, öğrencinin yaratabileceği, işte Bloom taksonomisinin son basamağı, işte yaratma basamağına e, geçiş bu şekilde mümkün olabilir. Aksi takdirde biz alt basamaklarda kalırız. Bunu PISA sınav sonuçlarında görüyoruz zaten. Bizim öğrencilerimiz dördüncü basamaktan yukarıya pek çıkamıyorlar. Çünkü e, analiz edebilmeniz için, değerlendirme yapabilmeniz için, yaratabilmeniz için mutlaka bu becerilerinizin, eleştirel düşünme becerilerinizin, tasarlama becerilerinizin, araştırma becerilerinizin, e, fikirlerinizi tartışabilme, argümantasyon becerilerinizin gelişmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla yapay zekanın yapabileceği ödevleri vermekten kaçınalım. Yapay zeka iyi ellerde çok iyi bir yardımcıdır, destektir, kişisel asistanımızdır. Bize her türlü yolu gösterir.
Fakat yapay zeka eğer kötü bir şekilde kullanılacaksa e, öğrencinin ezbere e, gitmesini, ezberlemesini sağlayan, işte düşünmesini engelleyen ve e, onu olumsuz taraflara çekebilen de bir araçtır diyelim ve e, bu şekilde yapay zeka konusunu e, kapatalım diyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet sevgili Halk T V izleyicileri, bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Sağ olsun, var olsun. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Devrim Akgündüz hocamız mümkün mertebe en az iki haftada bir bizi çok değerli konularda bilgilendiriyor. Bugün neyi konuştuk? Bugün yapay zeka öğrencinin neyine dedik. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada beş yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Halk T V ekranlarında konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye'yi eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.